Ah be güzel, sen nerelerdensin? Hangi suya yundun? Kokun miski amber midir? Hangi ocakta piştin? Tenin buğday yanığı mıdır? Ya yüreğinde yatan şefkat? Hangi ellerin esiri? Sen nereden aldın öğüdü? Gözlerin mahremi görmez mi senin? O gözlere kaç adak adanır? Kaç türkü yakılır zülüflerin teline? Ellerinin değdiği yerde utangaç laleler biter. Bastığın toprak bağ, bahçe olur. Sen bir gülsen, bülbüller dalında şakır. Ah be güzel, huri misin, melek misin? Yoksa dalında açılmamış gonca mısın? Yüreğime düşen kor, gözlerinin ışıltısı mıdır? Yüzüme esen yel, senin rüzgarının yeli midir? Uykusuz gecelerimin sebebi nur cemalin midir? Gönlümün hükümranı, yoluna yoldaş, yüreğine sırdaş, kapına kul, sol yanına esir olmaya, iznin olursa ömrümü ömrüne katık etmeye geldim. Söyle güzel, sen nerelerdensin? Yurdunu yurt bilmeye, toprağına yüz sürmeye geldim. Kaybolmuşum bir meçhulde, yönümü senle bulmaya geldim.